Sorumuz açık hava basıncı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. bir. Deniz seviyesinden itibaren yükseklik arttıkça artar. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı arkadaşlar azalır. Hatta bu basınç farkından dolayı yükseklik yani rakım hesaplanıyor. O zaman birinci ifademiz yanlış. Artar demiş, azalır olacak. iki. Barometre ile ölçülür. Açık hava basıncı arkadaşlar barometre ile ölçülür. Doğrudur. Atmosferdeki gazların ağırlığı ve hareketleriyle oluşur. Sonuçta açık hava bir gaz olduğu için gazlar hem moleküllerin titreşimleri sayesinde hem de ağırlıkları sayesinde bulundukları yüzeye basınç uygular. Ondan dolayı atmosferdeki gazların ağırlığı ve hareketleriyle oluşur bilgisi de doğrudur. O halde cevabımız iki ve üç yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. İçlerinde X, Y, Z gazlarının bulunduğu tüpler türdeş sıvıya daldırıldığında şekildeki bir denge sağlanıyor. Buna göre X, Y, Z gazlarının basınçları arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada dengeyi yazarsa, yazarken ortamlara ayıran en alt seviyeye göre basınç dengesi yazacağız. Yani buradaki şuradaki açık hava basıncını buradaki sıvı basıncı artı buradaki X gazın yaptığı basınca eşitleyeceğim. Yani buraya yapılan açık hava basıncı P sıfır eşittir. İçten yapılan X gazının basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yaptığı basınç yani P X artı sıvının yüksekliğini arkadaşlar burada H H dediği için ben buna bir buçuk H demek istiyorum. bir buçuk H şeklinde yazarsak P X'i buradan çekiyorum. P X eşittir P sıfır eksi bir buçuk H şeklinde, yani açık hava basıncından bir buçuk H daha azmış. Şimdi ikinci şeklimizde yine ortamlara ayıran en alt seviye burada burası olduğu için yine buradaki basıncı yani açık hava basıncını şuradaki basınca eşitliyorum. Yani P Y artı buradaki yüksekliğe de H bölü iki diyeceğim. Yani P sıfır eşit olacak İç kısımda P Y artı hop yarım H şeklinde yazdığımda buradan P Y'yi çekersem P Y'nin de P sıfır eksi yarım H olduğunu söyleriz. Şimdi P X ile P Y'yi bulduk. Gelelim P Z'ye. P Z'ye baktığımızda sıvıları veya ortamlara ayıran en alt seviye burası olduğu için buradaki, buradaki P Z gazı açık hava basıncı P sıfır artı sıvının yüksekliğinden dolayı yaptığı şuradaki basınca eşit. Ona da yine yarım H diyeceğim. Yani direkt P Z'yi buradan P Z eşittir P sıfır artı yarım H şeklinde yazarsam en büyük Z gaz basıncının olduğunu, yani P Z'nin en büyük. Sonra arkadaşlar bu P sıfırdan bir buçuk, burada P sıfırdan yarım çıkarmışım. O zaman yarım çıkardığım daha büyük olmuş oluyor. Yani P Y'nin ondan sonra da P X'in sıralamayla Z Y X şeklinde cevabın B seçeneğinin olduğunu söyleriz.
Havası boşaltılmış cam tüp içinde bulunan cıvaya daldırıldığında tüpte cıva H kadar yükselip denge sağlanıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar burada denge varsa dışarıdaki açık havanın buraya yaptığı basınç cam boru içerisindeki şuradaki sıvının yaptığı basınç tarafından dengeleniyor. Boşluk olduğu için gaz olmadığından dolayı sadece cıvanın basıncı söz konusu. Yani açık hava basıncı burada H yüksekliğinde cıvanın yapmış olduğu basınca eşit. O zaman H çarpı D çarpı G şeklinde yazabiliriz. Şimdi bir, düzenek deniz seviyesinden daha yüksek bir yere götürülürse H azalır. Deniz seviyesinden daha yüksek bir yere götürdüğümüzde P sıfır arkadaşlar e, azalacak. P sıfır azalınca daha yüksek bir yerde haliyle arkadaşlar bunu dengelemesi için H'ın da eskisinden daha az olması gerekiyor. Yani H'ın da azalması gerekiyor. Demek ki birinci ifade doğrudur. iki. Tüp kabın içerisine biraz daha itilirse X değişmez. Tüpü biraz ittiğimizde en üst seviyesi şuraya geldiğinde sonuçta açık hava basıncı değişmedi. P sıfır değişmeyince sağ taraftaki H D G'de değişmeyecek. O zaman arkadaşlar H seviye farkının aynı kalması gerekiyor. O zaman ben cam borunun üst kısmını biraz aşağı itersem haliyle seviye farkı az olunca X'in buradan azaldığını gözlemliyoruz. Yani seviye farkı yine aynı kalacak. O zaman X uzunluğu e, azalmış olacak. Çünkü en üst kısmı buraya gelince X uzunluğu azalır. Demek ki X uzunluğu değişmez demiş. Azalması gerekiyor. Yanlış. üç civa yerine öz kütlesi daha az olan sıvı kullanılırsa H artar. Şimdi P sıfır yani açık hava basıncı burada civanın yapmış olduğu basınca eşitti. Öz kütlesi daha küçük. Yani açık hava basıncını değiştirmeden öz kütlesi küçük olan bir sıvı kullanırsak yer çekilmesi sabit, öz kütle azalırsa H buradan ne yapması gerekiyor? Açık hava basıncı sabit olduğu için artması gerekiyor. Yani daha küçük öz kütleli sıvıda daha çok yükseklikte bir sıvı kullanırsanız aynı açık hava basıncını elde edebilirsiniz. O halde bu ifadeye doğru H artması gerekiyor. bir ve üç doğru, cevap C seçeneği doğru olmalı. Esneklik dirençleri önemsiz, hacimleri V iki ve V olan K L M balonları şekildeki gibi dengelidir. Buna göre K L M balonlarının içlerindeki gaz basınçları P K, P L, P M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Esnek olan yapılarda arkadaşlar iç basınç dış basınç tarafından dengeye geldiğinde o düzenek dengede kalmış olacak. Yani böyle bir durumda sistem dengede olduğu için içteki basınç dıştaki basınç tarafından dengeleniyor. Yani içteki gaz basıncı açık hava basıncına eşit. Aynı şey burada da geçerli. İçteki basınç yine açık hava basıncına yani gaz basıncına eşit olmuş olacak. Burada ise baktığımızda açık hava basıncının yaptığı basınçla birlikte sıvının yaptığı basınç ikisinin toplamı içerideki gaz basıncı tarafından dengeleniyor. Yani birincisinde P K açık hava basıncına, P L de yine açık hava basıncına eşit. Ama P M'ye baktığımızda M'deki basınç arkadaşlar P sıfır artı sıvının yaptığı basınç kadar yani H D G kadar daha fazla. Demek ki M'deki basınç en büyük, K ve L'deki basınçlar da birbirlerine eşit olmalı. Yani cevabımız M büyük K L eşit yani Edirne olmalı.
Bir öğrenci fizik yazılısında doğru yanlış tablosunu aşağıdaki gibi dolduruyor. Buna göre her bir doğru işaretleme iki puan olduğuna göre öğrenci tablodan kaç puan alır şeklinde sorulmuş. bir. Manometre kapalı kaplardaki gazların basıncını ölçer. Doğru demiş. Evet, iki puanı kaptı. Açık hava basıncını barometre kapalı kaplardaki gazların basıncını manometre ölçüyor. Doğru. Batimetre denizlerin derinliğini basınç değişimi vasıtasıyla ölçer. Evet, altimetre dediğimiz deniz seviyesinden yüksekliği, batimetre deniz seviyesinin altını yani derinliği ölçüyor. Buna yanlış demiş ama bu doğru olması lazım arkadaşlar. Demek ki buradan puan kazanamadı. Altimetre hava basıncından yararlanarak bir konumun deniz seviyesinden yüksekliği ölçer. Evet, biraz önce söylediğimiz gibi deniz seviyesinden yüksekliği ölçüyor. Uçaklarda e, altimetre, denizaltı gemilerinde batimetre bulunur. Yani buna doğru demiş. Evet, iki puanı kaptı. Barometre sıvı basıncını ölçer. Arkadaşlar barometre açık hava basıncını ölçer. Bu yanlış. Evet, yanlış dediği için doğru oldu. iki puanı kaptı. Termometre bir cismin ısısını. Isı arkadaşlar bu şekilde ölçülmez. Termometre ile sıcaklık ölçülür. Kalorimetre kabı ile ısı ölçülür. Demek ki termometre sıcaklığı ölçen alettir. Buna doğru demiş, yanlış. Bu aslında yanlış olması gerekiyor. Demek ki buradan bir puan kazanamadı. O halde toplamda altı puan öğrencimiz kazanmış oldu ve cevap C seçeneği. Açık hava basıncının P sıfır olduğu ortamda şekil birdeki vanası kapalı cam kabın tavanına içindeki gazın basıncı P K olan az şişkin esnek K balonu asılıyor. Kabın vanası açıldığında K balonu şişiyor ve içerisindeki gaz basıncı P K üssü oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Balonun esneklik direnci önemli şeklinde bir ifade kullanılmış. Arkadaşlar bu içerideki balon eğer vana açıldığında içeri gaz girip buradaki gazı sıkıştırıp balonu da sıkıştırsaydı buradaki balonun hacmi daha da küçük olmuş olacaktı. Demek ki vanayı açtığımızda dışarı gaz çıkıyor. Yani içerideki gaz basıncı atıyorum iki P. Açık hava basıncı da P diyelim arkadaşlar. E, vanayı açtığımızda dışarı gaz basıncı çıkmış. Yani içerideki gazın belli bir kısmı dışarı doğru hareket etmiş. E, basınç azalmış. E, basınç azalınca bu şişmiş arkadaşlar. Demek ki içerideki basınç açık hava basıncından büyük. Vanayı açtığımızda dışarı gaz çıkışı oluyor ve basınç azaldığı için balon da burada şişiyor. Olay bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi gelelim buradakilerden hangileri doğru? P K eşittir P sıfır. Evet, başlangıçtaki açık hava basıncıyla dışarıdaki e, içerideki gaz basıncını P K basıncını kıyaslamış. Arkadaşlar P K gaz basıncı dışarıdaki açık hava basıncından büyük. Bu halde yanlış. P K üssü P K'dan büyük mü? Son durumdaki basıncımız ne yapıyor? Azalıyor. Yani açık hava basıncına eşitleniyor ve ondan dolayı da arkadaşlar başlangıçtaki basıncın son durumdaki basınçtan büyük olması gerekiyor. Yani P K'nın P K üssünden büyük olması gerekiyor. O zaman bu da yanlış. P K P sıfırdan büyüktür. Evet, başlangıçtaki K noktasındaki basınç yani K gazının basıncı veya balonun basıncı dışarıdaki açık hava basıncından büyük olduğu için dışarı gaz çıkıp bu balonun şişmesi sağlanmış. Yani üçüncü ifademiz doğru. Cevap C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Düşey kesiti şekildeki olan kapta bulunan X gazının basıncı P X, kap tabanına bağlı esnek balondaki Y gazının basıncı P Y olup yeterince uzun kaptaki piston sürtünmesizdir. Vana açılarak kap suyla doldurulmaya başlanıyor. Su seviyesi A noktasına ulaştığı anda vana tekrar kapatılıyor. Buna göre aşağıdakiler ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Arkadaşlar vanayı açtığımızda içeri su girişi olacakmış. A seviyesine kadar sıvı yükselecek. Su seviyesi A noktasına ulaştığı anda diyor. Şimdi dışarıdan yapılan açık hava basıncı P sıfır, eğer pistonun ağırlığı varsa pistonun ağırlığından dolayı yapmış olduğu da bir basınç, ikisini topladığımızda A noktasındaki gaz basıncına eşit olmuş oluyor. Yani X gaz basıncına eşit oluyor. Veya piston ağırlığını önemsiz kabul edersek P sıfır da yine içerideki X gazının basıncına eşittir şeklinde yazabiliriz. İki türlü de sonucu etkilemeyecek. Şimdi ben buraya içeriye e, su doldurduğumda ne yapacak? Su seviyesi A seviyesine geldiğinde içerideki gaz haliyle dışarıdaki açık hava basıncı değişmediği için değişmeyecek içerideki gaz basıncı. Yani bu blok halinde bu olay şu şekilde yukarıda sergilenmiş olacak. Su seviyesi buraya çıktı diyelim. Yine X gazımız burada. Üzerinde piston var şöyle. Ve bu şekil biraz ötelenmiş yukarıda şu şekle sahip olmuş olacak. Haliyle tabii bu Y gazının üzerindeki, yani balon içerisindeki e, üzerindeki sıvının yüksekliği arttığı için tamam belki gazın basıncı P X gaz basıncı değişmedi ama sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç değişti. Yani P Y gaz basıncı balon içerisindeki oradaki P X basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç H D G'dir. Şimdi buna göre yorumlara bakalım hangisi yanlıştır diye sorulmuş. X gazının basıncı artar. X gazının basıncı arkadaşlar değişmez. Bir kere yanlış hemen bulduk. Y gazının basıncı artar. Evet, Y gazının basıncı arttı. Biraz önce su seviyesi H iken şimdi su seviyesi daha yukarılara A noktasına kadar çıktığı için arttı. C balona, ip, balona bağlı ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü azalır. Şimdi balona bağlı ipteki gerilme kuvveti, burada sıvının cisme uyguladığı bir kaldırma kuvveti değeri var. Ağırlığımız yerin merkezine doğru G, ipteki gerilme kuvveti aşağı yönde T. İp daima cismi çeker, hiçbir zaman itmez. Şimdi yukarı çeken kaldırma kuvvetini aşağı çeken cismin balonun ağırlığı artı ip gerilmesine eşitliyorum. Şimdi balonun ağırlığında bir değişiklik yok. Ne oluyor? Burada sıvı ilave ettiğimizde balonun hacmi küçülüyor. Hacmi küçülürse etkiyen kaldırma kuvveti azalır. Kaldırma kuvveti azalırsa ip gerilmesi azalır. İp gerilmesinin azaldığını söyledi. Doğrudur. Piston yükselir. Evet, içeri su koyduğumuzda haliyle piston arkadaşlar yukarı doğru hareket etmek zorunda kalacak. Piston yükselir. Evet, kap tabanındaki sıvı basıncı artar. Kap tabanındaki sıvı basıncı veya su basıncı suyun yüksekliği arttığı için sıvı basıncını H, D, G yardımıyla buluyorduk. O halde H arttığından dolayı sıvı basıncı da artmış olacak. Diğerleri doğru, A seçeneği yanlış olmalı diyeceğiz.
Düşey kesiti şekildeki olan kapta sürtünmesiz ve sızdırmaz pistonun üzerine K cismi bırakılarak denge sağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada açık havanın yapmış olduğu basınçla K cisminin ağırlığından dolayı bu pistona yaptığı basıncın toplamı buradaki gaz basıncına eşit. Yani P X gaz basıncı açık hava basıncı yani P sıfır artı K ağırlığından kaynaklanan K cisminin ağırlığından kaynaklanan K bölü S diyelim. Yani şuradaki pistonun alanına K bölü S'lik kadar bir basınç uyguluyor. Şimdi buna göre bir. Basınç ölçeğinin gösterdiği değer açık hava basıncından büyüktür. Evet, basınç ölçeğinin gösterdiği değer P X gazının basıncını ölçüyor ve P sıfır artı G K bölü S eşit, yani P sıfırdan büyük, doğru. K cismi pistonun üzerinden alınırsa basınç ölçeğinin gösterdiği değer azalır. Şimdi eğer K pistonunun üzerindeki cismi alırsak basıncı azalmış olacak. Bu basınç azalırsa arkadaşlar haliyle açık hava basıncına eşit olmuş olacak. Demek ki basıncın azaldığını gözlemleriz. Cevabımız e, bu da doğrudur. Vana açılıp kaba X gazı sürekli olarak ilave edilirse basınç ölçeğinin gösterdiği değer sürekli artar demiş. Şimdi vanayı açıyoruz. X gazı sürekli ilave ediliyor, ediliyor, ediliyor ta ki buradaki piston şuraya takıldıktan sonra artık hacmi değişmiyor. Gazların basıncı P çarpı V eşittir K N T yardımıyla bulunuyor. Yani sıcaklığına, molekül sayısına ve hacmine bağlı. E, sıcaklığı değişmedi. Molekül sayısı içeriye ne yapıyoruz? Sürekli arkadaşlar gaz pompalamaya çalışıyoruz. Başlangıçta ne oluyor? Seviye buraya gelinceye kadar açık hava basıncıyla dengeleniyor. Başlangıçta değişmezken sonra sıkıştığı için molekül sayısı sürekli arttığından dolayı e, burada hacim sabitken basıncın arttığını gözlemliyoruz. Yani demek ki başlangıçta açık hava basıncı şuradaki piston seviyesi buraya gelinceye kadar içteki gaz basıncına eşit oluyor. Yani P sıfır P X'e eşit olmuş oluyor. Engele takıldığı anda, en üst seviye çıktığı anda artık içeriye gaz pompalama devam ederse molekül sayısı arttığı için sıcaklık değişmeden molekül sayısı artıyor. Tabi hacim de değişmiyor artık. Buradan da basıncın arttığını söyleriz. Yani sürekli basıncın artması ifadesi yanlış. İlk başlangıçta değişmezken sonra artıyor. Onun için bu ifade yanlış oldu. Cevap bir ve iki yani B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Açık hava basıncının P sıfır olduğu ortamda düşey kesiti şekildeki olan kaptan çıkan borudaki ve kabın içindeki tüpteki cıva sütunları dengelenmiştir. Açık hava basıncının P sıfır, X gazının P X, Y gazının P Y olduğu bir durumda P X, P sıfır, P Y arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada herhangi bir yerden başlayalım. Burada açık hava basıncıyla X gazını kıyasladığımızda X gazı alttan yukarı doğru böyle dengelemeye çalışıyor. Yukarıdan aşağı doğru bastıran da P sıfır var. Bir de cıvanın ağırlığından dolayı yapmış olduğu basınç etkisi aşağı yönde. Yani o zaman P X'i ben yukarı iten basınç gibi düşündüğümde aşağı çeken P sıfır artı H şeklinde yükseklikten dolayı civanın yapmış olduğu bir basınç var. Yani P X P sıfırdan büyük. P X P sıfırdan büyük. Şimdi geçelim iç kısma. İç kısımda yine burada açık hava basıncı yerine kapalı kaptaki gaz basıncı almış. Yani X gazımız var. Yukarıda Y gazımız bastırıyor. Yine civanın yüksekliğinden dolayı yaptığı basınç var. Bu yükseklikler aynı olduğu için. Yine P X'i dengelemek isteyen basınç yukarıdan P Y artı H olmuş oldu. Yine buradan baktık ki P X yine P Y'den büyük. Yani en büyük P X. E gördüğünüz gibi hem P sıfır H kadar hem de P Y H kadar ilave ettiğimiz için P X'leri eşitlediğimizde şuradan P sıfır artı H'ın P Y artı H'e eşit olduğunu, yani H'lar da aynı olduğu için P sıfırın da P Y'ye eşit olduğunu söyleriz. En büyük P X. Sonra P sıfır ile P Y de birbirlerine eşit olacak. Demek ki cevap X büyük, Y ve sıfır birbirlerine eşit, yani C seçeneği doğru olmalı deriz. Düşey kesite şekildeki olan kabın bölmelerinde X ve Y gazları ve sular bulunmakta. A ve B vanaları kapalı durumda olduğu kapta K ve L basınç ölçerlerinin gösterdiği değerler eşittir. Şimdi buradaki gaz basıncı ile buradaki gaz basıncının eşit olduğu söylenmiş. Burada vanalarımız var, kapalı. Buna göre sadece B vanası açıldıktan sonra K ve L basınç ölçerlerin gösterdiği değerler için ne söylenebilir diye soruluyor. Arkadaşlar şimdi sadece B vanasını açıyoruz. B vanasını açtığımızda sağ tarafa bakarsak P artı, yani gaz basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yaptığı basınç. Bu tarafta X gazının yani P artı sıvının yüksekliğinden dolayı yaptığı basıncı kıyaslamak istediğimizde buradaki yüksekliğe H, buradaki iki H dediğimizde şu tarafın daha büyük olduğunu, X tarafının daha büyük olduğunu, yani buradaki toplam basınç diğer taraftaki toplam basınçtan büyük. E, vanayı açtığımızda buradaki basınç büyük olduğu için basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlanacak. Yani Bernoulli prensibine göre ne olması gerekiyor? Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket edecekler. O zaman burası aşağı inecek, burası yukarı çıkacak. Bu aşağı inince gazın hacmi arttığı için basıncı azalacak. Bu da yukarı çıkınca buradaki gaz basıncı sıkıştığından dolayı artmış olacak. Yani P X gaz basıncı azalır, P Y gaz basıncı artar. E bize ne sorulmuş? K ve L basınç ölçerlerinin gösterdiği değerler nasıl değişir diye sormuş. E o zaman ne oluyor? Sonuçta bu gaz basıncı hacmi arttığı için azaldığından dolayı K azalacak. L tarafı ise şuradaki sıvının yükselmesinden dolayı gazı sıkıştırdığı için buradaki basınç ölçerimizdeki buradaki basıncın arttığını ölçecek. Yani azalır artar şeklinde bir cevap doğru olmalı. Cevabımız C seçeneği olmalı.